Abi merhabalar.
Merhaba.
Ee, Türkiye'nin çok farklı gündemleri var. En önemli gündemlerden bir tanesi ekonomi. Ama e, bir bakıyorsunuz ki işte milletvekili transferleri oluyor. Geçen gün İyi Parti'den, yani geçtiğimiz hafta istifa eden Eskişehir milletvekili AK Parti'ye katıldı.
Tamam. Tamam.
Bu milletvekili transferlerini doğru buluyor musunuz abi?
Abi ben hiçbir şey doğru bulmuyorum ki.
Neden abi?
Kendimce Türkiye satılmış, ben mülteciyim burada. Türkiye satılmış, ben mülteciyim. Kendi ülkemde mülteci yaşıyorum. Yani adamlar transfer yapılmışsa onlar kendi kendine rant için birbiriyle transfer ediyor. Bugün senin bir rantın yok ki. Sen sadece bir kendi emeğini almak için benle, beni konuşturuyorsun.
Yani e, şunu mu söylemek istiyorsun? Vatandaşın derdinle dertlenmeyen muhalefet ve iktidar var.
Hayır, vat, vatan, ne, ne muhalefet var ne iktidar var. Bugüne kadar muhalefet iktidarın ekmeğine yağ sürüyordu. Ha, ben bugünkü kendi ülkemde Türk olduğum için, Kürt olduğum için mülteci yaşıyorum. Suriyeliler buranın vatandaşı. Türkiye'de günde kaç kişi gidiyor Avrupa'ya? Türk vatandaşı olarak kaç kişi gidiyor? Ben tırcıyım hemşerim. Koca bir tırı ben çalıştırıyorum, kendi kendimi geçindiremiyorum. Ek vergisini verememişim daha henüz. Ne S S K'm var ne Bağkur'um var.
Onlar da yok.
Hiçbir şeyim yok. Ben mülteciyim ya. Kendi <laughs> O da mecburiyetten, yani zorunlu benden vergi aldığı için yaptırıyorum.
Arabanın var mı sigortası? Yani sigortası olmasa sen trafiğe çıkamayacaksın.
Şu anda buradaki toplumdan sorun, hangisi kendi şeyinden memnun ki? Kendi ülkemde mülteciyim ya. Türk vatandaşı olarak, Kürt vatandaşı olarak mülteciyim. Ha daha önce Arapça yazı yazıldığı zaman serbesttir. Kürtçe konuştuğum zaman yasaktır. Ya P K K'li ilan ediliyorsun ya da FETÖ'lü ilan ediyorsun. İyi akşamlar. Teşekkür ettim.
Ee, Yargıtay üçüncü Daire'nin e, suç duyurusunda bulunması. Ardından geçtiğimiz hafta İyi Parti milletvekilinin istifa edip AK Parti'ye katılması. Milletvekili transferlerini doğru buluyor musunuz?
Bulmuyorum.
Niçin abi?
Döneklik yapıyorlar.
Sadece döneklik mi yapıyorlar yoksa kendilerine oy verenlere ihanet mi ediyorlar?
Döneklik yapıyor. İhanet, oy verenlere ihanet ediyorlar. Bir de döneklik yapıyorlar. Yani o kadar hak, mesela ben diyelim birini destekliyorum. O benim oyu başkasına satıyor para. Olur mu? Olmaz yani.
Mesela bugün İyi Parti'de de iki tane çok önemli kişi istifa etti.
Evet, ben birini biliyorum.
Evet.
Özellikle dedi ki ben
Merkez Bankası Başkanı da istifa etti.
ben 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 dedi ki asla şeye gelmem, AK Parti'ye geçmem dedi.
Eski Merkez Bankası Başkanı.
Ondan sonra bir gün sonra rozet takıldı kendisine.
Yok, o bugün istifa eden e, anladım anladım anladım.
Şey, bugün değil, öbürünü diyorum ben. Öbürünü diyorum. Onu diyorum.
Gündemi nasıl değerlendirebilirsiniz?
Gündemi nasıl değerlendiriyorum?
Gündemi şöyle değerlendiriyorum. İnsanlar önce bak bir emeklinin aldığı maaşı düşün. Bir de ev kiralarını düşün. Karşılaştır bakın. Adam aldığı emekli maaşla ev kirasını bile ödeyemiyor yani. Ondan sonra adam emekli ne yapıyor? Ek ücret olarak başka yerde çalışıyor. E, çalıştığı için de bu sefer hani beş bin lira para veriyorlar ya. Sen çalıştığın için diyor beş bin lira sana vermiyorum diyor. E sen o zaman adam emekli doyuyor o zaman.
Tabii. Ee, önemli bir şey söyledin abi. Vatandaşın en önemli e, gündemi gündemi buyken, yani ekonomiyken, e, geçinim geçim sıkıntısıyken, işte geçti yani geç, çarşamba günü İyi Parti grubunda Meral Akşener e, Kılıçdaroğlu'na laf yetiştiriyor hançer mevzusuyla.
İhtiyacı olmazsa çalışır mı? Ekonomi. En önemli olan ekonomi.
Ben olsam seni sırtından şöyle yapardım, böyle yapardım yüreğinden. Yani milletin ekonomik anlamda her tarafından hançerlenirken bir muhalefet liderinin böyle abuk subuk gündemlerle ilgilenmesini doğru buluyor musunuz?
Kesinlikle bulmuyorum. Bir kere Kemal Kılıçdaroğlu dürüst bir insan. Dürüst olduğu için de hani doğru olanı dokuz kevden kovarlar derler ya, o mesele. Doğru olanı dokuz kevden kovarlar. Adam ne yaptı? Adalet sana lazım, bana lazım, ona lazım dedi. Ne yaptı? Ankara'dan İstanbul'a yan yürüdü değil mi? Yürüdü mü? Niçin? Adaletin. Adalet herkese lazım. Bir ülkede adalet yoksa, bir ülke vatanda azsa yazıklar olsun başımızdakiler demek bizi idare edemiyor yani.
Nereye gidiyor ülke abi?
Ülke nereye? Gittikçe kötüye gidiyor. Cebinden yiyor. Yani üretmeden üretmeden tüketmek olur mu? Önce ek, ekonomi düzeltmek, üretmen lazım yani. Biz İsrail malını boy, boykot boykot edelim. Ama sonra İsrail malları marketlere bir indirim yapıyor. Hayda hücum.
Tamam, siz mesela vatandaş olarak İsrail malını boykot ediyorsunuz ama İsrail'le ticari anlaşmalar yapan bir iktidar var.
Hayda hücum. Örnek mesela. İşte ben de diyorum ki. Tabii işte onu diyorum mesela. Hangi hangisini hangi daldan tutarsan elinde kalıyor. Nereden tutarsan elinde kalıyor.
Abi şimdi arkadaş dedi ya Kemal Kılıçdaroğlu dürüst bir insan diye.
Evet. Sağ ol.
Kemal Kılıçdaroğlu madem dürüst bir insan, ben de siyasetçiyim. on üç yaşından beri siyasetin içindeyim. Niye L G B T destekliyor? Ya da onu da geçtim. Niye H D P destekliyor? Hadi onu da geçtim arkadaşlar. Madem öyle ya, arkasından hançerlendi diyor ya. Şimdi şöyle söyleyeyim, Kemal Kılıçdaroğlu'nun bana göre yaptığı bencilliktir. Evet, ilk turda ben ilk, ikinci turda ben de Kemal Kılıçdaroğlu oyumu verdim. Neden verdim? Çünkü iyinin kötüsüydü.
Abla merhabalar. Seçim yaptık, bitti. Ee, İyi Partili bir milletvekili, Eski, Eskişehir milletvekili partisinden istifa edip AK Parti'ye katıldı. Bu milletvekili transferlerini doğru buluyor musunuz bir vatandaş olarak? Ne için?
E normal mi?
Ya niçin?
Demek ki diyorum ki ben şöyle düşünüyorum mesela dört parti içinde AK Parti, m- neydi? Meral Akşener'in parti, İyi Parti, C H P, ondan sonra M H P, hepsinin aynı organizasyon olduğunu düşünüyorum. Onun için.
Yani bir vatandaş olarak kandırılıyor musunuz?
Tabii ki de canım.
Kandırılıyor muyuz?
Tabii ki de canım. Tabii ki de onlara göre siyasetin anlamı kandırmak zaten. Zaten kandırmak. Yani bana göre hepsinin rolü aynı film içerisinde e, bir şirket var. Öyle düşünüyorum.
Buradan yola çıkarak mesela bir örnek vereyim. Çarşamba günü İyi Parti'nin grup toplantısı vardı.
Hı hı. Evet.
İşte ülkemizin gündemi, en önemli gündemi ekonomi.
Evet.
İşte emekliler, işçiler, ya kimse geçinemiyor.
Evet.
Yani bir hayat pahalılığı söz konusu.
Evet.
Meral Akşener, e, C H P eski diyelim genel başkanı, önceki dönem genel başkanı Kemal Kılıçdaroğlu'nun hançerle ilgili söylediklerini gündeme getiriyor.
Hı hı. Hı hı. Hı hı. Evet.
Yani bir muhalefet partisinin lideri ülkenin vatandaşı ekonomik anlamda hançerlenirken başka şeylerle neden ilgileniyor?
İşte söylediğim yine aynı şeye geldik. Söylediğim şeye geldik. Yani rolleri belli. Hepsi aynı organizasyon içerisinde bir rol almış, oynuyor, benim halkım da uyuyor. Başka hiçbir şey yaptığımız yok.
Halk ne yapması lazım?
Bir ses vermesi lazım ya.
Nasıl bir ses vermesi lazım?
Vallahi bence kökten değiştirsinler becerebiliyorlarsa. Her şeyi kökten değiştirsinler. Böyle bir şey var mı? on beş milyon tane yaklaşık Suriyeli var bu ülkede.
Bu iddia.
İddia bu. Yani Evet. hani sayısal biz bilmiyoruz. Belki çok daha fazlası. Hatta hatta şeyi duydum.
Belki de azıdır.
Filistin'den zannediyorum dört yüz bin kadar insan getirilecekmiş.
Savaştan dolayı.
Savaştan dolayı. Bana ne? Bak çocuk büyütmeye çalışıyorum. Bana ne? Sen bana sor. Hepsi din kardeşi. Ben nerenin kardeşiyim? Ben nerenin kardeşiyim? Hem Türk'üm hem Müslümanım. Ben kimin kardeşiyim? Oradakiler kardeş, Araplar kardeş, o kardeş, bu kardeş. Bunlar kimin kardeşi olacak? Hiçbir nereye?
Nereye gidiyor ülke?
Ha, vallahi böyle giderse işte hani bir dönemin Fili-, e, Afganistan'ı, bir dönemin İran'ı ki hala yaşanıyor. Bence oraya gidiyor. Bence oraya gidiyor. Herkes de uyuyor.
Sefillik anlamında mı söylüyorsunuz bunu yoksa her genel anlamda mı?
Genel anlamda. Genel anlamda ahlak var mı? Yok. Yokluk var evet. Ya bu millet yokluğa alışkın ya. Yokluk bir şekilde halloluyor. Öyle ya da kırıyoruz, sarıyoruz. Bir savaş olsa sen bir yere gider misin? Gitmezsin. Ben de gitmem. Bak kadınım, ben de gitmem. Öleceksen burada öleceğim. Bay- O an bulguru kaynatır yeriz. Ahlak yok. Ahlak bitti. Yolsuzluk aldı başını gitti. Üç tane fenomeni takip edeceğiz diye gündemde neler çeviriyorlar bileniniz var mı? Böyle.
Yani mesela fenomen deyince işte bunlar yani inanılmaz rakamlar, paralar var ortada.
Evet.
Bunların arkasında o zaman ciddi insanlar var.
Tabii ki de.
Mesela bugün iddia var.
Evet.
Bir gün gazetesinin ortaya attığı bir iddia. Yani kara paralar işte nedir?
Evet.
Ee, Özbek şey Gürcistan tarafında aklanıyormuş.
Evet. Evet.
Yani bir de bilinen insanların paraları aklanıyormuş.
Herhalde. Hani birilerini yakaladılar. Şimdi bir fenomenin üzerinden bunu çevirdiler. Fenomenin suçu mu bu? Ya arkada daha büyük şeyler var. Aptal değilim ki.
Yani onu görebiliyorum aslında. Ama ne var, konuşamıyoruz biz. Biz konuşamıyoruz maalesef, bu kadar. Ben teşekkür ediyorum.
Abi merhabalar.
Merhaba.
Ee, bu milletvekili transferlerini nasıl değerlendiriyorsunuz? Mesela geçen gün, e, geçen hafta İyi Parti'den istifa eden bir milletvekili AK Parti'ye geçti.
Haberim var.
Ee, nasıl değerlendiriyorsunuz abi?
Vallahi doğru değil yani.
Doğru bir adım mı sizce?
Hiç doğru değil.
Neden abi?
Şey neden işte yani böyle kendini satan bir adam. Yani öyle. Evet.
Ülkenin gidişatını nasıl görüyorsun abi?
Hiç iyi görmüyorum.
Neden abi?
Ya işte görüyorsun işte herkes hani paranın değeri gitti, her şey gitti.
Emekli misiniz?
Emekli.
Ne kadar maaş alıyorsun? Yüksek mi alıyorsun?
Yok yok o kadar değil. on bin lira filan işte.
Geçinebiliyor musun abi on bin lirayla?
Yok nerede geçiyor ya?
Eviniz kendinizin mi?
Kendimizin he.
Kendinin olmasaydı. Hep aynı soruyu soruyoruz kendinin olmasaydı diye ama.
Tabii. Tabii olmasaydı hiç geçinemezdik.
Ne yapardın o zaman abi? Köyüne mi dönerdin? Ne yapardın?
Tabii ki ya köyüne döneceksin ya da şey edeceksin. Çalışacaksın yani başka çaresi.
Elin ayağın tutmuyorsa ne yapacaksın abi? Mesela örnek veriyorum. Sizin gibi olup da ama eli ayağı tutmayan veya rahatsız olan, hastalıkları olan amcalar, am- hanımefendiler.
İşte onlar, onlara da Allah yardım etsin. Ne yapacaksın yani yapacak.
Ama Allah yardım etsin diyorsun da adamın ekmek parası yoksa nasıl olacak abi? Yani bugün mesela örnek <laughs> suç kimin?
İşte yani ama suç kimin? Suç kimin? Suç kimin? Gene bizim. Bak yani suç hükümette yok.
Neden abi?
Ya suç kimin? Oy verenlerde. Tabii. Yani suç sende bende. Yani.
Ama Sayın abicim onlar oy aldı diye doğru yönetmeleri gerekmiyor mu yani?
Heh. Hayır yani yirmi sene geçmiş sen daha da öğrenmemişsen daha sen ne farkına varıyorsun ki? Yani suç o ad- hükümette yok. Suç bizim gibi yaşlılarda bak.
Ya.
Ayakları o yaşlı emekliler verdi. Bak şimdi de çekiyorlar. Çeksinler vallahi. <laughs> Yani emekliler onları iktidara getirdi. Şimdi de emekliler yani çekiyor. Çeksin. Yani bazı millete bak ha, beter olsun. <laughs> Yani emekliler getirdi. Gençler vermedi ki oyları onlara ya. He, he.
Teşekkür ederiz abi. Nasılsın, iyi misin kardeşim?
İyiyim abi, sen nasılsın?
İyiyim ben de. Milletvekili transferleri oluyor biliyorsun.
Evet.
Bunu doğru buluyor musun? Mesela geçen hafta İyi Parti'den
Abi buna yorum yorum yapamıyorum. Belediyede çalışıyorum.
öyle neye yorum yapabilirsin?
Yorum yapamam abi.
Yok, başka neye yorum yapabilirsin?
Neye yapmalıyım?
Gidişatı nasıl görüyorsun? Ona yorum yapabilir misin?
Yapamam. Şimdi gözükürsem sıkıntı benim için.
Tamam. Tamam, teşekkür ederim kardeşim. Sağ ol.